Arkadaşlar selamlar. Yine efsane bir video ile karşınızdayız. Bugün The Kraken oynayacağız. Arkadaşları değil, İstanbul Atölye'ye geliyoruz ve burada çıktı The Kraken'ımız. Açıklaması da The Kraken. E, adı da The Kraken. Kraken çok böyle şey değil mi? Bir öncekinde de bunu oynamıştık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi Stumble Guys'ı neredeyse sadece sizinle oynuyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sakın, sekin, ee, sakınlıkla ya abi dilim dönmüyor bugün. Kesinlikle abone olun çünkü bu tarz videolar daha fazla gelecek. Haftada bir geliyor. Daha fazla gelecek. Nerede kalmıştık? Daha fazla gelecek. Ayrıca like atarsanız bu videolardan haftada iki gelecek. Yani haftada iki bence iyi bir şey. Konuşurken bu arada baya öldük biz ya. Bir şöyle atla atla. Oo, hadi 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 hadi. Hayır ya, o tamamen benim hatam bu arada. Orada ikinci kez zıplamasaydım, bire bassaydım orada şey yapmıştık, spawn point almıştık. <laughs> Ya niye ya, niye? Daha videonun başlarındayız bir de. beş dakika falan bunu oynayacağız herhalde. Yani çünkü zaten hiç yapamazsak süre beş dakika. Kalmak zorundayız. Kalmak zorunda değiliz de. Biz kalacağız. Yapmaya çalışacağız. Şimdi e, bu taktiği deneyeceğim. Hop, tamam. Hayır ya, tam ucuna bastım ya. Uc. <laughs> Ucuda bastım dedim ya. Tam uçta bastım. Bugün hiç dilim dönmüyor niyeyse. Heyecandan falan herhalde. Bakalım. Bir sonraki bölüm Hardcore Minecraft. Evet, Hardcore Minecraft. Buraya spawn point almışız tam düşündüğüm gibi. Eğer spawn point alma, almamış olsaydık yani bizim bunu yapmamız imkansızdı. Daha bunu yapamıyoruz. Hadi hadi, hayır ya, oraya şey yapsaydım. Bunu daha önce galiba bir kere oynamıştım diye hatırlıyorum. Orada spawn point vardı yani. O trambolinde spawn point vardı diye hatırlıyorum. Tabii yapımcılar sonradan düzenlemiş olabilir. Hadi ya, orada ikinci kez bassaydım. <laughs> Ya. Abi aralardan neden? Yani aralardan geçmeyeyim ya. Aralar, aralar. Hadi ha, ya çok erken atladım ya. Abi yok böyle bir şey. Çok erken atladım.
Neyse bakacağız artık. Şimdi ay yine çok erken atladım ya. Yine çok erken atladım. Ama ya hadi. <laughs> Allah'ım. Hadi tamam. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu bak. Bu sefer oldu. Artık proluğumuzu konuşturmaya başladık diyebiliriz. Kraken'in üstüne çıkabilir miyim böyle? <laughs> Trambolinde spawn point varmış. Aynen. Hadi oy. Hadi Kraken'in üstüne. Yok. Zaten biliyorum. Hop hop. Hop. Hayır ya. Orada bire bassaydın olmuştu o ama. İşte ayarladığım bir önceki bölümde ayarlamıştık. Ama biz bir şekilde tekrar bir, iki, üç, dört falan onlara gidiyor. Hadi. Ama en iyi kombinasyonu gördünüz siz video içinde yine öldük. O videomu da likelayıp abone olursanız, yani abone burada oldunuz desek, o videoyu likelarsanız çok sevinirim. Daha ilk dönemlerim olduğu için sizin için isterseniz yüz gün hayatta kalma hardcore yapabilirim. Çok garip bir cümle oldu. Hayatta kalma hardcore. Öyle bir video istiyorsanız bu videoya tam yüz like gelmesini istiyorum. Ama istemiyorsanız bu videoya on like atın ve ben de on gün hardcore serisi çekeyim. on gün değil de işte on gün bir, bir seferde on gün keserim bazı yerleri. Güzel olur bence ya. Şu videoya bir on like ya da bir yüz like atın. yüz like atarsanız bu arada canlı yayın falan da açabilirim belki. Hayır, çok erken atladım. Hayır hayır hayır, çok erken atladım ya. Video ile alakalı konuşurken, like'larla alakalı konuşurken oynadık bayağı ama yine iyiyiz. Bir geçemedik şurayı. Abi daha değmedim. Daha Kraken'in üstündeydim. Bu şeyde bir yani biraz da bug var. Hadi atla. Hop tamam. Tamam. O o o o o a a o. <laughs> Hayır ya. A, O, I, U, I falan dedim yani. Ne diyeceğimi bilemedim. İlk harften cümlelerim yarım kaldı yani. <laughs> Çok komikti ya. Allah Allah. Hadi tamam. Hadi tamam. Bu arada şu e, taktikler çok işe yarıyor. Hadi bu sefer <laughs> Allah'ım orayı bile geçemedim daha ya. Hadi bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim. Denedim, oldu ama yapamadım. Oldu ama olmadı. Çok garip bir cümle oldu. Oldu ama olmadı. Hadi bu sefer oldu. <laughs> Ya süre bitti. Süre bitti. Vallahi süre bitti. Süre yedi dakikaydı galiba. Süre yedi dakika. Kronometre falan başlatmadım bu arada. Yani tahminim yedi dakika. Öyle diyeyim. Hemen bakalım, bakalım, bakalım neler var. Neyse, biz normal oyuna başlayalım. Siz de artık bir proluğumu görün deyip ilk maçtan kaybediyormuşuz. <laughs> Çok komik olurdu. Ve çok sinirlenirdim yani, o kadar dedik ama. Bence ee, şey çıkacak. Kar çıkacak. Yok, şu dönme dolap gibi şey çıkacak. İşte dediğim çıktı. Ben oyunun az çok paternini çözdüm. Zaten buz yoktu orada. Yani çoğunlukla buz ya da bu çıkıyor. Ben burada hiç iyi değilim bu arada. Kaybedersem normal. Hadi bakalım. Bugün e, sürekli normal maçlarda geçecek diye düşünüyorum. Ya da etkinlikte oynarız. Bir şeyler yaparız. Block Dash en sevdiğim oyun. İlerleyen zamanlarda, videonun ilerleyen zamanlarında Block Dash kesinlikle oynayacağız. Bir şey deneyeceğim. Yok, olmadı. Olmadı. O beni karşıya atar mı diye denedim ama. Ya bitiriyorlar, bitiriyorlar, bitiriyorlar. Hayır ya, kaybettik ya. Aga be. Neyse, burada çok iyi oynayamadığımı söyledim zaten size. Ama bayağı iyiydi. Çok çekişmeliydi. Bakalım, bakalım neler var. Bakalım, bakalım neler var. Ya bir sonraki maçta da uzay varmış. O yüzden bakalım bakalım neler var dedim. Uzay benim, yani uzay dediğim de uzay yarışması benim en sevdiğim şey, mod. Mod işte. Ne denir bilmiyorum. Mod.
Ya bir de o çıkıyormuş ben gittikten sonra. Gerçekten çok üzülürüm ya. Abi inanılmaz. İlk turdan öldük ya. Şimdi hangisi çıkacak? Buz. Ben burada ne zamandır oynamıyorum. Hiç hatırlamıyorum ne zamandır. Ama birkaç taktiğim var. Buradan gidiyorsunuz. Bakın. Buradan ıı, taktiği yapamadım. O yer, o kenardaki buz yerleri... Oha bayağı derinmiş. Kenardaki buz yerlerinden gidip o sarı şeylerin üstüne çıkacaktım. Daha çok çok daha hızlı olacaktı. Ama olmadı. Neyse. Hadi tamam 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 tamam. Tam tahmin ettiğim gibi şuradan, ah be, tam zamanında basamadım. <laughs> Abi bayağı çekişmeli. dokuz kişi. <laughs> Hayır ya. Kaybettik. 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 Şimdi bir de aynen bunlara değeceğim. Tam kaybettik. Elendik. Buradaki dediği gibi elendik. Şimdi bakalım. on altı kişi kaldı. Ama sonraki maçlarda neler var bakalım. Aa, araba şeyi var. O da benim çok sevdiğim maçlardan biri. Çok sevdiğim modlardan biri. Hani havada arabalar dolaşıyor, üstünden atlıyorsunuz ya. Ben onu da çok seviyorum. Onu çok seviyorum. Açıkçası en sevdiğim oyunlardan biri. Bugün yeni bir oyun modu geldi. Ama hiç oynamadım. Sizinle oynamak istedim. O yeni modu, oyun modunu oynayacağız. Block Dash oynayacağız büyük ihtimalle. Çünkü Block Dash'i çok seviyorum. Bir de etkinliği geldi diye biliyorum. O yüzden bakacağız. Haftada üç video olmasını istiyorsanız kesinlikle bu, yani haftada üç video olmasını istiyorsanız çok zor bir like atmanız gerek. bin like atmanız gerek. bin like kesinlikle gelmez. Gelmez mi? Yoksa gelir mi? Size bağlı. Hayır ya abi, bu şeyleri hiç sevmiyorum ya. Şu sürekli sallanan şeyleri. Sürekli vuruyor ve aşağı atıyor ya. Çok sinir bozuyor. Hadi bir şey deniyorum ama. Heh, hadi. Ya, hayır ya. Oha, buglandı. Duvarların içini görebiliyoruz. Bu bug'ı ilerleyen zamanlarda deneyeceğiz. Yani videonun ilerleyen zamanlarında. Bakalım map'in dışında neler varmış. Biraz hile gibi olacak ama kesinlikle başkaları da biliyordur.
Eğer taktik videosu çekmemi istiyorsanız kesinlikle bu videoya ne kadar isteyeyim? Ee, elli like. Ama bir şey söyleyeceğim. Oyun bug'da kaldı galiba. Ha, kalmamış. Çıktık. Görev tamamlandı ama tabii ki görevleri almayacağız. Burada turnuvalar değil, etkinlikler. Arkadaşlar ben sevdiğim için oynuyorum. Kesinlikle birinci olacağıma inanıyorum. Zaten en sevdiğim mod, en pro oynadığım mod. En sevdiğim mod bu. Bir şey söylemiştim ama hatırlamıyorum şimdi o modu. Yani neyse. Bakacağız. Size bazı trikler göstereceğim. Bu e, burada. Adamın yaptığı triği ben de biliyorum ama hiç riske atmayacağım. Şöyle tamam. Bakalım. Yok, olmadı. Ya bir kişi elendi ya. Belli ki çok kolay kazanacağız. Çok kolay kazanacağız hem de. Bence en sona şu kırmızıyla kalırız. Tamamen tahmin bu arada. Size o triyi göstereceğim. Space tuşuna çok hızlı basmanız gerekiyor e, şeye giderken. E, e, işte bloklara doğru giderken. Bugün hiç dilim dönmüyor niyeyse. Hop. Tamam. Şuradan geçtik. Sıkıntı yok. Tamam. Siz tabi efendim. Onu biliyor musunuz? Ya Space'e bak basamadı elim. Çok titredi böyle. Aha, tri'yi yaptım. İşte bu trick. Glitch diyelim biz buna. Bunun adı glitch olsun. Bakalım. Ama burada kırılan duvarlar olduğu için hangisiyle kaldık? Tahminim doğru mu? Tahminim doğru mu? Bakalım. Tahminim doğru çıktı valla. Şu emojiyi nereden buluyorlar acaba? Şu şey kaldırıp indirmeyi. Çok garip yani. Baya garip. Dın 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 dın. Mario müziği de yani arka planda olmayacak ama elimle söyleyeceğim. Elimle söyleyeceğim. Yalnız bugün hiç dilim ha, ya, hiç dilim dönmüyor diyecektim. Adam ölüme döndü. Oy, bence bayağı iyiydi. Bence bayağı iyiydi. Hadi bakalım.
Şimdi ne oynayacağız tahmin edin. Yeni oyun modunu tabii ki. İlk defa oynuyorum. Sizinle beraber ilk defa oynuyorum. Yani hiçbir bilgim yok. Bakalım. Tornado Temple. Burada zamanla yarışıyoruz. Ee, sağ üstte gördüğünüz gibi. Hadi. Direkt sağ üstte baktım. Yani süre süreli olabilir. Ee, yukarı yukarı doğru bir tane yukarı doğru diye bir tane şey var. O, ona benziyor yani. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Aa bak. Tam değdiğinizde zıplarsanız şöyle bir şey oluyor. Dur. Şöyle bir şey oluyor. Aynen öyle. Şimdi buraya atladım. Çatıya atladım. Buradan buraya atladım ama öldüm. Ama spawn point aldım. Evet. Şimdi bakalım. Burası kolay gözüküyor ama gerçekten zor. Siz videoda kolay izliyorsunuz ama burası gerçekten zor. Siz şanslısınız. Siz gerçekten şanslısınız. Buradan gitmeyeceğim. Evet. Gidersem böyle oluyor. Aşağıdan gidebiliyor muyuz? Aynen aşağıdan gideceğiz. Aşağıdan gideceğiz. Karşıda çok şanslı olacağımı hissediyorum. Bir şey olacak sanki ama. Hayır, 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 hayır. Hislerim doğruymuş, hislerim <laughs> doğruymuş. Gerçekten çok şanslıyız bu videoda da. Keşke siz de abone olsanız da biraz daha şanslı olsak. Ya abi tam orada, tam orada bire bassaydım olmuştu. Hadi tamam, tamam, tamam. Ama bu tamam <laughs> değil. İlla yapacağız. İlla yapacağız. Ben kafayı taktım. Tamam. Tamam. Şanslıyız. Şans... <laughs> Hayır ya. Şanslıyız ama orada basmasaydım olmuştu. Tamam diyoruz ve devam ediyoruz. Oradan tamam bastık. Tamam. Benim rekorum, yani ben bu rekoru kıracağım. Ben bu rekoru kıracağım. Aa doğru doğru doğru. Dur şuradan gidersem ne olur? Bunu çok merak ediyorum. Ama e, bir şey söyleyeceğim. Süre daha fazla oldu. Süre daha fazla oldu. Neyse iki buçuk dakika bence iyidir.
Ya adamlar çok noob bazen. Bazen çok noob oluyorlar. Ben başka kişiyi seyredeceğim ya. Bunu seyretmek istemiyorum ben. Hareket etsin ya bir. Heh tamam. T R Ege Flame Hurt Hurt. Ya bugün hiç dilim dönmüyor niyeyse ya. Bugün adam şanslı ama iyi oynuyor. Mesela bu hiç iyi değildi. Bu hiç iyi değildi. T R Ege, T R Ege, T R Ege yapamadı. Flame Hurt yani T R Ege yine yapamadı. Abi bu adamlar niye yapamıyor? Abi basit, basit yani. G G yazdı bir de. Hareket et. Tamam. Başka kişiye geçelim ben de. Aha bak. Bug'ı tekrar denedik. Gördüğünüz gibi map, bu hileyle yapılmış bir map. Normalde onlar daha uzun olmalıydı. Ama map'in dışına çıkarmışlar. Böylece de kısa kısa gözüküyormuş. Böyle yapı, yapı hilelerini görebiliyoruz. Derken zaman bitti. Hadi hadi. Bence bu rekoru kesinlikle kırarız. Kesinlikle kırarız. İkinci şeye geliyor belli ki. Çünkü bu ekran geldi. Bu sefer sadece bir kişi bitirebilecek diye sanıyorum. Ve bence bunu kırarız ya. Bir kişi mi? Aynen bir kişi. Ya yok olmaz ya. Şu size bir şey göstereceğim. Onu gösteririm. Yani yapmayacağım. Yani birinci olmaya çalışmayacağım. Herhalde tekrar gireriz. Şuradan arkadaşlar size şunu göstereceğim. Şuradan bir kurtulayım. Neyse. Şunu göstereceğim dedim ama yapmaya çalışacağım ben. Yapmaya çalışacağım. Yapmaya çalışacağım. Bu sefer birinci olacağımı düşünüyorum. Birinci olacağımı düşünüyorum. Düşünerekten gidiyorum. Hadi bakalım. Neyse burada göstereceğim zaten. Kazanma ihtimalim sıfıra falan düştü. Ya da göstermeyeyim ya. Sıfıra düşsün ama biz yapalım yine de. Ya abi ya yanlış zamanda bastım. Onu kullanarak istediğiniz yerde durabilirsiniz. Mesela böyle. İstediğiniz yerde durabilirsiniz ama yanlış yerde durursanız böyle benim gibi <laughs> düşersiniz.
Oy. Tamam, tamam, tamam. Oo, boşlukta atladım. Tamam. Şurada bir iskelet var. Gören var mı bilmiyorum aşağıda. Şimdi burası benim düşmanım. Burada en çok denediğim yerlerden biri. Ama ben tabii ki de düşmanıma bir şey demiyorum. Ve gidiyorum. Aa, üç kişi bitir. Abi benim beynim yandı. Gerçekten benim beynim yandı. Oo, bu arada süreye hiç baş bakmamıştım. Kişisel rekorumu kırdım. Ee, bir dakika kırk dokuz saniye. Hem de doksan saliseyle. İnanılmaz. Burada birinci olamayacağımı biliyorum. Bu sefer göstereceğim. Trik mi dersiniz artık göstereceğim şeye, yoksa yani kullanmayacağım gerek yok falan mı dersiniz benim göstereceğim triğe, bilmiyorum. Şuradan gideceğim. Adam oradan gidiyor. Zıplamazsanız hesaplarıma göre daha hızlı gidersiniz. Hesaplarıma göre yani daha hızlı olmaya da bilirsiniz. Hadi şuradan atladım. Tamam. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Tam değdiğiniz anda atlarsanız böyle üstüne çıkıp şey yaparsanız böyle uçuyorsunuz. Ama işte tam tutturmanız gerek. Yine bu arada duvarın arkasını görüyoruz. Sivri dikenler aşağıda kalıyormuş. Çok garip. Neyse. Ben bayağı bir denedim ama yapamadım ya. Hop. Ya aga be. Tamam. Şimdi bam. Şu yarıktan geçmeyi deneyeceğim. Yarıktan geçmeyi deneyeceğim. Ee, geçemedik. Ama yine deneyeceğim. Bence yapamadığım için olmadı. Hop hop. Tamam. Hayır ya, yapamadım. Böyle yapıp üstüne atlayıp tam yani yapmanız gerek. Öyle yapmanız gerek. Yoksa olmuyor gibi bir şey. Ben de zamanı tutturamıyorum. Hadi. Yarıktan geçeceğiz bence. Yarıktan geçiliyordur. Zamanı bir türlü tutturamadım. Şuradan şöyle ya şuradan. Ah aha tamam. Tamam, bu sefer deniyoruz. Deniyoruz. Yarıktan geçmeyi deneyeceğim. Yarıktan geçilmiyormuş arkadaşlar. Havada bitirdik oyunu. Neyse, o zaman bugünlük videomuz da bu kadardı. Ee, like, ya, like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle. Görüşürüz.